Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Memlekete gittim, geldim. Videoları falan bıraktım. Ondan sonra ee, yazıyorsunuz. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Bugün de çok yazan oldu. Şimdi de yine yazanlar olunca, peş peşe yazanlar olunca bir çekeyim dedim. Video çekmememdeki sebep e, aslında bir sebep yoktu ya. Herkesteki bu yaz rehaveti var ya, inanın o. E, ve bir de şöyle geldiğimde e, benim balkonun içine koymuştum bitkilerimi. Ondan sonra kızım erken geldi üniversite için. E, bir tane dersi vardı alması gereken. O ders için gelmişti. Ben balkon içerisindeki bitkileri işte sularsın kızım dedim. Ee, o kadar sulamış ki yani bitkiler hep boy uzatmıştı. Renklerini kaybetmişti. Ee, bu kızımdan kaynaklı mı, çok suladığı için mi, yoksa balkon içerisinde olduğu için güneşsizlikten mi bilemedim. Ama öyle bir durum vardı. Sonra dedim ki renksiz renksiz onları çekmeyin. Bakın bu da yandı. Bugün sulamadım bitkileri. Geçen hafta sulamıştım. Ee, işte en iyisi dedim. Bunlar bir cana kana gelsin. Ondan sonra dedim çekeyim. Bunlar özel türlerim bu arada. Bu arada Cesur orada. Cesur üç tane bebek yine yapmış. Bu da incirimiz. İncirimizi arkadaşlar becerip toplayamadık. O kadar devasa büyük ki. Bakın. Ee, bir tane aparat varmış böyle su şişesiyle toplanıyormuş falan. Onu da apartmana karşı toplamak istemedim. Ortak ama Cesur'un da üç tane bebeği olmuş bu arada. Olaylar, olaylar, olaylar. Şimdi e, bunları suladım ben arkadaşlar. Bugün sulamadım. Bugün sulamamamdaki sebep e, biraz kendilerini, formlarını toparlasındı. E, fakat sulasam da olurmuş. Geçen hafta çok suladım. Çok suladım. E, yazın da işte e, şeyden korktum. Dedim ki bu kadar suladım şimdi. E, yani birkaç gün şöyle burada bırakmıştım zaten. İşte güneş yanığı falan oluyor ya arkadaşlar. Bakın güzelleri çok güzel olmuş bitkilerin ama kötü olanlar da o kadar kötü olmuş ki diğer balkonda da büyüyenler, bakın şu toparlanmıştı, küçücük bir şey olmuştu. Suladım. Sulayınca sulayınca büyümüş. Yaprakları yine de atmayayım da arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Şöyle dalını atıvereyim yani, ne yapayım dalının artık.
Şöyle. Bakın. Bu uçlarını yemişler. Yani böyle boy uzatmış olmalarına biraz canım sıkıldı açıkçası. Sonra da dedim ki boy uzatmış olunca arkadaşlar şöyle bir avantajı oluyor. Boy uzatan bitki ee, çok güzel ağaç formunda, böyle ağaç formunda oluyor. Ee, hangisi gibi? Şunlar gibi. Bakın ağaç formunda oluyor böyle. Bunlar küçük değil arkadaşlar. Bunlar çok büyük. Ya şu an susuzlar da, çok da aşırı sulamıyorum. Ee, sulasaymışım olurmuş bugün. İnanın işten güçten. Bakın şöyle. Şöyle var ya. Bunları ağaç formunda olsun diye bakın. Siyona bakın. Ee, biraz da öyle bıraktım. Şey e, hani boy uzatmış. Boy uzattığı için e, ilk önce dedim ki ay boy uzatmış, bütün formlar bozulmuş dedim. Daha sonra da dedim ki aslında dedim iyi olmuş boy uzattığı arkadaşlar. Örneğin şunu bir ağaç formunda çok rahatlıkla şu şekilde dedim büyütebilirim. Ve biraz daha böyle büyüyüp devasa boyutlar almasınlar diye açıkçası sulamadım. E, sulamayınca da sonuç sukulentlerim kötü değiller arkadaşlar. Kötü değiller ama bugün sulayabilirmişim. Bakın, bakın. Kargalar, kuşlar söküyor bunları. Atıyorlar meydana. Şuraya ekeyim. Hı. Bu arada arkadaşlar benim buradaki ağaçlar bir büyümüş, bir gittik geldik bakın. Bir büyümüş, bir büyümüş. Yani sanki dibinizde şey var, sulandırma cihazı var ya. Burası benim ilk videolara bakın. Küçücük bunlar. Hatta ben hep diyordum ki ya böyle diyordum. Ee, tam benim camımın önünden artık şu karşı apartman gözükmüyor. Diyordum ki keşke diyordum biraz büyüse diyordum ve diyordum ee, yani böyle önüm kapansa falan diye. Hep öyle bir hayalim vardı. Şu anda salon balkonundayım. Siz bakmayın. Parka bakan kısımda oradan da video çekerim. Hadi başladık. Çekerim inşallah. Başlayınca sonu gelmiyordu arkadaşlar. Başlamaktan <laughs> korkuyordum. Ondan sonra böyle arkadaşlar yani e, bitkiler güzel, çok güzeller. Fakat işte bakın sulam, sulayınca da bundan korkuyorum. Güneş yanığı olayından korkuyorum. Bakın.
Bu sulanınca oluyor çürüme. Neyse. Neyse böyle arkadaşlar, leş kaktüslerim büyümüş. Özel tür leş kaktüslerim. Bakın şurası şöyle kurumuş, şurası büyümeye devam etmiş. Yani bunların birçoğu ben yokken böyle bir hale gelmişler. Ee, bu özel tür saksılarım, ha onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu saksıların hepsi istisnasız şu renk, şu renk yeşil olmuştu. Hangisi inanın buraya kaldırana kadar ben bile böyle bir an baka kaldım. Hangisi özel tür saksısıydı bunların, hangisi normal saksıydı diye böyle ben kala kaldım. Ondan sonra yani e, tamam bu sene sulanmadığı için herhalde, bir sulanıp bir sulanmadığı için, bir işte boy uzattığı için bilmem ne. Normalde benim hep böyle bir ölme gibi bir vakaları olurdu bunlar çok sulanınca. Aşırı nemden çürüme oluyordu. Öyle bir şey olmadı ama kurumalar oldu. Ama sulanınca onlar kendilerine gelirler. Bakın bu arada biz yaylaya gitmiştik. Yaylada dağda Kubix. Yaylada dağda arkadaşlar sukulentler. Sukulentler ama hangi türden biliyor musunuz? Bakın şun, şunlar var. Bunlardan değil. Bunlardan dağlarda var. Onlardan değil. Bayağı böyle sulu yapraklı sukulentler şunun gibi. Eşimin yaylasında öyle şeyler vardı arkadaşlar. Ee, herkes yazınca arkadaşlar sağ olun. Allah razı olsun. Ee, bir video çekeyim, herkese haberdar edeyim dedim. Gün ışığı da çekildi. Ben bunları bir ufaktan böyle bir sulayayım bari. Hadi o iyiliği de bana yapmış olun. Instagram'dan bana yazıp benden haber alan arkadaşlarım. Ee, akşam ezanı oldu, dar vakit oldu diye hiç çekmeyecektim ama ortalıkta serinledi. Tembelliğimin kusuruna bakmayın arkadaşlar ya. İnanın tembelliğimin kusuruna bakmayın. Ee, evet bizler de videolar izliyoruz. Ee, hani o nasıl söyleyeyim, videoların arkasında bir de çabası var. O çabası için e, sıcaktan iş güç bunalıyorum. Bir de şöyle işim çok oldu. Ezan okunuyor, konuşuyorum. Memleketten geldik arkadaşlar. Instagram'dan beni takip edenler, sukulentler ve kaktüsler. Instagram hesabından beni takip edenler zaten görmüştür. Ee, bu sene Doğu Karadeniz turu falan yaptık. Ben kendi memleketime gittim. Bunları size zaman zaman anlatacağım. Ee, Ama yoğun geçti. Yoğun geçince de eve gelince burada bir dinlenmek istedim. Erzincan'da da yoğunduk. Ee, ondan sonra ama çok şükür kazasız belasız çıktık geldik yani. Ee, neler oluyor arkadaşlar? Kazalar oluyor. Ondan sonra ölümler oluyor. Neler oluyor, neler oluyor. Rabbime şükürler olsun. Kazasız belasız çıktık geldik ama e, işte hemen gelir gelmez de işe başladım. Bu arada arkadaşlar size şunun kalınlığını göstermek istiyorum. Bakın benim parmağım. Benim parmağıma bakın. Ve bunun kalınlığına bakın. Bakın. Harika. Bu boy, boy uza konuşamadım. Boy uzattığı için böyle oldu ama çok memnun oldum. Çünkü bunun kellesini de alabilirim. Artık çoğaltabilirim de. Bence bu, bu konuyu bir yatıralım sizinle. Bir konuşalım enine boyuna. Çünkü kellesini almak istediğimiz sukulentleri bence on beş gün bir gölge yerde bırakıp boyunun uzatmasına sebep olup şu tepe çeliğini alıp geri kalanının da e, çoğaltma olayını oradan yapmalıyız. Arkadaşlar balkona çıkıyorum. Çok arkadaşlar diyorum, kusura bakmayın, artık alıştınız, boş verin. Şimdi var ya, bu incir o kadar büyümüş ki şu inşaat yapıldığında şu inşaat yapıldığında e, yani bizim şurada bir bahçe duvarımız var. O bahçe duvarı gözüküyordu. İnşaatın e, şu karşı apartmanın yani iki katı gözükmüyor. İncir o kadar büyümüş. Şuraya doğru büyümüş. Ne kadar büyümüş bunlar ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Artık e, yorumlarda desteklersiniz. Ben de bunları sulayayım. Akşam okundu. Akşam namazlarımızı kılalım. Ondan sonra e, bundan sonra her akşam bir video hazırlamaya çalışayım. Bitkilerimin güzelliği ya. Harikasınız. Hoşça kalın.